Los belbalicos cantan con suspiros de amor. Mi neshama, mi ventura están en tu poder. Mi neshama en ventura están en tu poder.
Arkadaşlar herkese eee, Kazakistan'dan selamlar, sevgiler. Şu anda biraz önce sınırdan geçtik. Kırgızistan sınırından Kazakistan'a. Eee, sadece bir günlük bir gezi aldık. Gece üçte yola çıktık. Ondan sonra tüm gün boyunca Kazakistan'da Almatı'da olacağız. Daha sonra gece bir gibi falan, yani bir yirmi iki saat sonra tekrar geri döneceğiz. Eee, kısa bir yolculuk aldık. Çünkü Başız. Kısa bir yolculuk aldık. Çünkü daha önce ben zaten dört kez görmüştüm. Bu sefer yeğenimi getirdim. Onu gezdireceğim. Ee, bir de fazla vaktimiz yok. Ee, üniversitede sınavlar başlamıştı. Onun için çabuk çabuk gidelim görelim dedik. Onun için de bir tur satın aldık. Şu anda herkes e, pasaporttan geçmeye çalışıyor. Arabamız geldi. E, biz de diğerlerini bekliyoruz. Şu anda sabahın dördü. Ee, yaklaşık buradan, sınırdan girdikten sonra bu yoldan devam edecek. Sonra ana yola çıkacak. Yaklaşık e, bir üç buçuk saat falan yol gidiyor. Ondan sonra üç buçuk saat yoldan sonra zannederim e, tur planında şey var. Koktöbe diye bir yer var. E, gidince görürüz.
E, böyle teleferikle oraya çıkacağız. Daha sonra e, metroya binilecek. E, çünkü Kırgızistan'da metro olmadığı için Kırgızlara metro tuhaf geliyor. Yani değişik geliyor, görmek istiyorlar. Onun için e, Almaty'ye gidince muhakkak metroya götürüyorlar. Daha sonra hayvanat bahçesine gidilecek. Daha sonra şehir turu yapılacak. E, bir de Medeo denen bir yer var. E, kayak merkezi. Aynı zamanda orada şey yapıyorlar. E, kayak yapıyorlar. E, paten yapıyorlar kışın. E, oraya gidilecek. İsteyen orada da e, şey binebiliyor. Teleferiğe binebiliyor. E, bu şekilde sona erecek turumuz. Bakalım inşallah güzel geçer. Ben de sizlerle beraber paylaşmış olurum. O zaman görüşürüz. Bunlar şey, biliyorsun işte ya, neden onlar? Hamuru eritiyorsun, döküyorsun ya şeyin içine. Salamatçılık. Minüs, minüs. Ee, krep. Bunlar krep. İstiyorsan. Böyle sandviçler var. Ha? Bundan mı istiyorsun? Hadi. Evet, şu anda mola verdik. Yaklaşık üç buçuk saatlik falan bir yol. Çok kötü bir yoldu. Herhalde şey, yol yenileme çalışması vardı. Onun için çok kötü bir yollar. Gece hiç uyumadan yola çıktığım için uyumaya çalıştım ama mümkün olmadı. Çünkü çok sallandı. Bir de arabam çok kaliteliydi maşallah. Dangur dungur dangur dungur. Bilmiyorum, neyse ulaştık. Bugün hava güzel Allah'tan. Daha önce geldiklerimin hepsinde yağmura yakalanmıştım. Bu sefer yağmur yok en azından. Şimdi samsiyorum kıymalı ve piroşki patatesli.
Bize afiyet olsun. Şu anda ee, değişik bir aktivite yapacağız. Metro gezisi yapıyoruz. Şimdi metro gezisi deyince ee, o nasıl bir şey? Hani derler ya Moskova'da, Saint Petersburg'da işte Rusya'nın metroları çok kökenlidir, çok eskidir ve müze gibidir. Orada hani git resimleri seyret, işte mimarisini seyret falan derler ya. Hani orada e, tavsiye ederler. Rusya'ya giderseniz, Moskova'ya giderseniz metrolarını gezin. Sanki müze gezmiş kadar güzel inşa etmişler, güzel tablolar var falan filan. Burada hiç öyle bir şey yok. Peki bu tur programının içine bunu niye koyuyorlar? Şunun için koyuyorlar. Çünkü Kırgızistan'da yurt dışına çıkış ilk başta Almaty oluyor. Çünkü en ucuz e, ve en kolay ulaşabilecekleri böyle bir günlük turlarla bu şehir. Bu şehire ulaştıkları zaman da Kırgızistan'da olmayan şeyler e, buradaki insanlar, Kırgızistan'daki insanlara şey, şey geliyor, ilginç geliyor. Yani metro ile ilk defa burada görüyorlar. Hiçbir özelliği var mı? Hiçbir özelliği yok. Bir iki durak bindiriyorlar. İşte sizi metroya bindirdik. Metro böyle bir şey gibi. Daha sonra hayvanat bahçesi, işte Kırgızistan'da hayvanat bahçesi yok. Burada hayvanat bahçesi gezi programının içinde. İşte hayvanat bahçesi gezisi yapıyorsunuz yani. Bilmiyorum hani ben bir kere hayvanat bahçesi Almanya'ya gittiğimde gittik. O da niye gittik bilmiyorum. Ama onun dışında hangi hiçbir ülkeye gidip de ben hayvanat bahçesini göreyim diye, aslan göreyim, kaplan göreyim diye bir merakım olmadı. Hani genelde turistler tarihi yerleri, şeyleri falan görmek ister ya. Yani daha doğrusu Kırgızistan'da olmayan şeyleri Kırgız vatandaşlarının e, burada şey yapmışlar. Tur programının içine koymuşlar. Yani işte metroyu da görsünler. Hayvanat bahçesindeki hayvanları da görsünler. Yani onlara ilginç geliyor. Tabii bize ilginç geliyor mu? Gelmiyor. Ama biz de bu tur programıyla beraber geldiğimiz için biz de onlarla beraber takılıyoruz. Şekil A Taksim iki tire B. <laughs>
Benim ayakkabım koptu bu arada.
Tebrik ediyorum. Aferin.
Ve yeni almıştım yani.
Bravo.
Neyse yürüyebiliyorum.
Şey Çin miydi?
Hı?
Made in Çin mi?
Yo, Decathlon'dan aldım.
Oha.
Evet. Ve yani Antalya'dan aldım. Geçen sene aldım. Geçen yaz.
Fakirlik ve garibanlıkta bir numarayız.
Evet, her zaman bir turda bir sorunum hep olur.
He.
Neyse en azından tamamen koptu.
Bilmiyorum.
Efendim böyle. Ondan sonra tur programı içinde bir de şey var. E, A V M var. E, Kırgızistan'da olmayan markaları orada işte görebiliyorsunuz. Mesela e, Kırgızistan'da enteresan olan bir şey K F C var. Ve K F C manyak e, yiyorlar. Çok kalabalık yani şey K F C'nin şeyleri. E, ama burger yok mesela. Ondan sonra McDonald's yok. Sonra şey Starbucks yok.
Starbucks.
Ondan sonra yani bu tür şeyler yok. He, niye yok bilmiyorum. Hiç de araştırmadım. Ama Özbekistan'da ve Kazakistan'da şey var. Ya bu markaların hepsi var. Yani buraya geldiklerinde işte o markaları görmek istiyorlar veya gezdiriliyor diyeyim, öyle bir şey. Yani onun için bir tane de A V M gezisi var turun içinde. E, göreceğimiz yerlerin aslında en güzel yeri bir tane güzel bir kilise ve parkı var. E, orası benim daha önce geldiğimde gezdiğim yerlerden hoşuma giden parkları. E, Cibek Yolu denen bir sokağı var. Orada işte gençler takılıyor, akşamleyin kafeler mafeler. Orası güzel. Ama muhtemelen bizim programın içinde yok, bilmiyorum. Ee, M D U denen bir yer var. M D U'ya teleferikle çıkaracaklar. Ee, orada yukarıda işte dönme dolap var. Ee, ne bileyim işte yokuştan aşağı bu rayların üzerinde giden araçlar var ya, onlardan var. Ondan sonra böyle mini hayvanat bahçesi gibi bir yer var. Yani şehri tepeden gördüğünüz bir yer. Orası güzel. Fotoğraf çektirmek için falan. Daha sonra da e, şeye gideceğiz. E, başka bir işte de anlattım ya, kayak merkezi. E, neydi oranın ismi? Koktepe. Koktepe'ye gideceğiz. Ha, pardon, M D U kayak merkezi de Koktepe demin anlattım. E, M D U'ya gideceğiz. M D U'da da e, çok büyük bir tane paten sahası var. Üstü açık. Sadece kışın çalışıyor. Ve görürsünüz. Çok büyük ama devasa. E, onun dışında yukarı tırmanacağız. Orada da teleferikle şey kayak merkezine yukarı çıkabiliyorsunuz. Ama biz oraya çıkmayacağız çünkü değmez. Ee, onun yerine merdivenle yukarı tırmanacağız. Ee, yukarıdan manzara seyredeceğiz. Ee, genelde tur bundan oluşacak.
Азыр метрого түшкөндө
Şimdi ekip metroya giriyor.
эскалатор менен түшөбүз. Эскалатордун оң жагы менен турасыздар, э. Сол жагынан адамдар шашып аткан болсо, ошол жак менен кетишет. Бир ряд болуп оң жагында турабыз. Киргенден кийин сумкабызды проверканын үстүнө коебуз или же өздөрү монтип текшеришет кол менен. Мен жетон сатып берем, кичинекей мондай мондай круглый эмелерди.
Şu anda metroda neler yapılması gerektiğini anlatıyor.
Ошону алып туруп, эме сала турган жери бар, ошол жагынан салып туруп өтөсүздөр, э.
Ee, şeyle asansörle aşağı ineceğiz. Daha sonra çantamızı güvenlik şeyin içine koyacağız.
Анан эме метро келип калса, кетип калбай күтө туруңуздар.
Güvenlikten geçireceğiz.
Чогуу кетип, чогуу эме кылабыз, э.
Ondan sonra yani metro neler yapılması gerektiğini anlatıyor şu anda.
Бул жакта сүрөткө түшөйүн дегендер бар болчу, общий сүрөткө түшүп алыш.
Öyle yani yapacak bir şey yok. Enteresan geliyor ama. Sürekli zaten. Fotoğraf çektiriyoruz. Hatıra.
Давайте присоединяйтесь.
Geç. Я тоже снимаю bilemiyor da. Evet. Ee, enteresan metro gezimize başlıyoruz.
Ben çok heyecanlıyım.
Kaçırmayın. Metroya biniyoruz. Sarıarka'mış burası. Ayrıca metro biletlerimizde tur ısmarlıyor. Ee, yaklaşık üç lira mı beş lira mı öyle bir şey. Yani çok bonkör turumuz var.
Çok masrafa girmişler bence.
Evet, çok masrafa girdiler benim için. Evet, metro görüyorsunuz. Sanat eserleri dolu her yer. İşlemeler, mimari yapı, ee, tablolar.
Büyülendim şu an.
Müthiş. Yani işin şakasını yapıyorum da gerçekten hani görmeyen birisi için e, yazılarda okuduğu metro falan filan işte. Sonuçta bunu yaşatıyorlar. Ee, şey geyik yaptığıma bakmayın. Sonuçta bilmediğin, görmediğin bir şeyi e, sana bunu şey pazarlıyorlar, satıyorlar. Yani tur programının içine koyup bir şekilde vakit geçiriyorlar işte. Yapacak bir şey yok.
Zaten şurada Kırgızlara yönelik.
Ha yani şey, tabii bu tur yabancı olarak bir tek biz varız. Hani mesela e, Sarıçeli'ye falan gittiğimizde Filipinli vardı, Hollandalı vardı, Polonyalı vardı. Karışık milletlerden insanlar vardı. Ama yani böyle bir tura kimse pek rağbet göstermez ama bizim Zeyno'ya Almaty'yi göstermemiz gerekiyordu. İkinci bir yurt dışı olarak. Onun için şimdi güvenlikten geçiyoruz. Anlattığı gibi kızım. Normalde ee, buraya geldiğinizde bu onay kartları var. Bu onay kartları toplu taşıma kartları. Ee, bu kartlarla otobüslerde içine doldurma yaparak binebiliyorsunuz. Yani bütün otobüsleri kullanabiliyorsunuz. Ee, her yerde doldurma yerleri var. Peşin para verip dolduruyorsunuz ve toplu taşımada bunu kullanıyorsunuz. Ama bizim turumuz ısmarladığı için bunu kullanmayacağız. Gerek kalmadı.
Şimdi laf atıyorum da bir kapıdan da geçemedim yani.
Metro gezimiz devam ediyor. Aa, şu iniş var ya, şeyde e, onu getir.
Құрметті жолаушылар, эскалаторда тұрған кезде тұтқадан ұстап, қозғалыс бағыты бойынша оң жақта тұрып, сол жақтан өту қажет. Уважаемые пассажиры, находясь на эскалаторе, стойте справа, лицом по направлению его движения.
Prag'da, Prag'da bunun dört katını düşün. Yerin altına iniyorsun.
Проходите с левой стороны, держась за поручень. Dear passengers, while on the escalator, please keep to the right, facing the direction of its movement.
Devam edelim. Demin bir olay oldu. Bir tane kadına iyilik yapacaktım. Kartımı vereyim de kullansın diye. Çünkü ben bir daha o kartı kullanmayacağım.
Please use the left side to pass while holding the handrail.
Ama işte o ara bir adam giriş yapıyordu. Kapı bana deyince kapandı. Adam bir daha para ödemek zorunda kaldı. <laughs> Biraz kızdı bana ama yapacak bir şey yok yani. Ben kadına iyilik yapmak istedim. Çünkü bir daha kullanmayacaktım o kartı. İçinde para varsa kadın kullansaydım ama kadın da anlamadı. Olan adam oldu. Adam inşallah gitmiştir. Evet. Metro serüveni devam ediyor. Bu da bizim şeyimiz, rehberimiz, gid. Скажите, пожалуйста, что-нибудь.
Ау, какое-то умное слово.
Как вас зовут? Как вас?
<laughs> Меня зовут Альмира.
Сколько вам лет?
Я работаю в компании Fun Travel с гидом уже полтора года.
Альмира.
Мы сегодня приехали в Алматы, Сити Тур, это получается однодневный тур. Мы сейчас находимся на... Как, как? Станция метро. На станции, на станции.
<laughs> Помочь. <laughs>
<laughs> На...
У меня вопрос.
Ага.
Я смотрю в интернет и телевизор, например, Москва и Санкт-Петербург. Это метро очень красивое и как художники, как музей. Поэтому люди всегда турист гуляет в метро. Но какие ведь особенности есть там, почему мы гуляем?
А, это метро строили больше тридцати, тридцати лет. Получается, начали строить еще в советское время, потом остановили из-за того, что распад С С С Р, потом а, инвесторов не было, и в конце открыли в две тысячи одиннадцатом году.
Угу. Mm.
А, здесь, получается, метро одиннадцать станций, вначале было восемь, потом
Очень короткий, да? Очень мало станций есть, да? Как-то мы используем большой город, это очень маленький, метро нормальный.
станции достаточно. Да, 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 да. Смотрите, если сравнить Бишкек и вот это метро, у них по длине одинаково почти получается.
А, она, она спросила меня, почему Бишкек метро нету там?
Yes, я думаю, что это чуть-чуть экономический проблем может быть, или население мало может быть, но я очень хорошо знаю, пробка есть, да, сейчас.
Да, да.
Э, путь не хватит в, да, Бишкек особенно.
А, да, у нас вот кыргызы и казахи, как я поняла, они очень любят машины. Из-за этого у нас очень много пробок э, повсюду, везде.
<laughs> Да. Да.
У нас после обеда прям каждый день пробки.
Мгм.
А, власти у нас пытались, да, сделать, но так как вот Кыргызстан и Казахстан, они а, более такие неустойчивые к сейсмологии, из-за этого вот так вот получается, что у нас, возможно, еще у нас нету инвесторов, которые могли бы вот сделать, но буюрса у нас тоже будет.
Мгм. Надеюсь. <laughs> Спасибо. Metro geliyor. Evet, şu anda beklediğimiz metro geliyor. Gördüğünüz gibi herkes kamera çekiyor. Ben de çekenleri çekiyorum. <laughs> Zeynep de çekiyor. <laughs>
Sürü psikolojisi ben.
Evet, beklenen metro geldi. Haydi buyurun metroya.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always
Dur bak. <laughs> Kaç kaç. Убежай, убежай. Давай, вот сюда. Давай. <laughs> Давай, давай. <laughs> Быстрей. <laughs> Давай, вот сюда, сюда, сюда. <laughs>
İki kişi yakalayamadılar.
Ya kolay mı onu yakalamak öyle? Ah, yakalandı. Yapacak bir şey yok. Devam. Niyet çekmeye. Onun da görevi bu hayatta niyet çekmek. Ama ne yaptığını bilmiyor.